Ya çocuklar ne yapıyorsunuz? Ya ter içinde kalmışsınız. Az bir nefes alın.
Hala vallahi beni görmeyin ha. At da yoruldu ya, at da çok terledi hele.
Ha gördüm gördüm. Gülce, Seydali, dayınızı az bir rahat bırakın. Hadi bakayım.
Ya o zaman körebe oynayalım.
<laughs> Ya valla, benle körebe oynayıcılar. Ya cüsseme bak hele. <laughs> Ya hadi siz geçin masaya da. İkiniz de beni bir çizin bakalım. Beni hanginiz güzel çizecek? Beni bir çizin ikiniz de. Allah. Allah çok yoruldum ya. Ha var ya. Vallahi çok yoruldum.
Efendim kızım?
Halacığım nasılsın?
Nasıl olayım kızım? Mahmut bebelerle oyun oynuyor. Ben de az dinlendim. Şimdi geldim yanlarına.
Kerem nasıl oldu?
Daha iyi kızım. Sakinledi biraz.
Anladım. Biz de yoldayız Halil'le geçiyoruz eve. Ya içim tabii pek rahat değil ama.
Kızım, baban sana dertlenme demedi mi? Ha, aklın kalmasın. Kerem dedesiyle oturuyor. Sen sıkma yüreğini.
Öyle de işte ne bileyim ana. Düşünmeden edemiyorum.
Melek. Her şeye koşturucum diye. Kendini helak edin kızım. Halil'le evlendiğinizden beri telaşınız, kederiniz hiç bitmedi. Biraz nefes alın. Kendinize bakın. Bizim elimiz çocukların üstünde. Sen tasalanma.
Tamam hala. Gene bir şey olursa siz bize haber verin olur mu? İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Evet, keşke kalsaydın Kerem'le. Bak huzursuz oldun. Dönelim istersen ha.
Yok Halil ben alışacağım bu duruma. Ben tabii her zaman onların her kederlerinde, sevinçlerinde yanlarında oluyorum. Aslında şimdi de ayrılmış değiliz ki. Artık birlikte onların yanlarında olacağız. Bu beni daha çok rahatlatıyor, bana daha çok güven veriyor.
Böyle düşünmene sevindim. Onlar şu anda çok zor zamanlar geçiriyorlar. Desteğe ihtiyaçları var. Tabii bizim de güçlü olmamız lazım.
Sana da çok teşekkür ederim. Bugün Kerem'in yanına gidip konuşup onu sakinleştirdiğin için.
Tabii ki yapacağım Melek. Yani erkek çocuğu için baba çok önemlidir. Ama Alpay bu durum için çok iyi bir örnek değil yani.
Allah'tan o babasına benzemiyor çok fazla. Dayısına çekmiş. Olan dayıya çeker ya. Gerçi Mithat da çok öfkeli. O da onun gibi öfkeli. Hemen yenik düşüyor öfkesine.
Yani doğru diyorsun. Yani Mithat da yakında baba olacak. Onun da böyle bir sakin olması lazım.
Az kalsın Mithat'ımızı kaybedecektik Allah korusun. O Alpay ne kadar çok cana kastetmiş. Bir an önce artık bir yakalansa da rahat bir nefes alsak.
Gülce, canım benim uykun geldi mi? Ha? Yatırayım mı seni de? Bak Seyit Ali uyuyor ne güzel.
İstemiyorum. Uykum yok.
Ya kurban olurum ben sana. Anasını özledi çocuk, ne etsin?
Sen de kardeşini özledin değil mi? Dayı yeğen, huysuzlanıyorsunuz.
Vallahi hala senin gözünden de bir şey kaçmıyor hemen nasıl anladıysan. Ya ben bir arayalım diyeyim. Hem Gülce bir annesiyle konuşur. Biz de Mithat'ı görürük diyeyim halaya.
Uyumuştur oğlum.
Ya bu saatte uyunur mu hala Allah aşkına için? Saat daha kaç hele?
Sen bir çaldır. Açarlarsa ne güzel konuşur Seyran.
He.
Mahmut dayı ara hadi anneme.
Ya kurban olurum hele gel arayalım. Görüntülü arayalım hem de ha.
Gülcem, anneciğim nasılsın?
İyiyim anne. Seni çok özledim. Mithat abim de çok özledim.
Biz de seni çok özledik.
Gülcecim, bak yakında çıkacağım hastaneden, evimize gideceğiz. Hiç üzülme, tamam mı?
Hemen çık Mithat abi. Annemle gelin beni alın.
Geleceğiz anneciğim. Sen Seyit Ali ile oyun oynamıyor musun? Sıkıldın mı? Niye mutsuzsun?
Mutsuz değilim. Mahmut dayım da bizimle oynuyor. Çok eğleniyoruz ama sizi özledim.
Az kaldı anneciğim, merak etme.
Mithat'ım sen nasılsın kardeşim?
Ya, sağ ol abiciğim, iyiyim. Bizimkiler nasıl?
Halası kurban. Hadi iyileş de gel artık evimize.
Mithat, hadi bir an evvel iyileş ha? İyileş de dükkana dön. Seninle tatlı tatlı kavga edelim ha? Seyran, bak gözün arkada kalmasın ha. Gülce'yle biz güzelce vakit geçireyik, oynayık beraber değil mi? Ha? Aklın kalmasın bizde.
Sağ ol Kadriye, eksik olma.
Mithat'ım yaranın olduğu yer acıyor mu? Canın yanıyor mu?
Az bir sıkıntım kaldı abi, iyiyim.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi Mithat? Seni daha da gözümün önünden ayırmam ha, bunu böyle bil. Seni daha da yalnız bırakmam. Bunu böyle bil. Anca beraber, bundan sonra anca beraber.
<laughs> Duydum abi, duydum, sağ ol.
Geleceğim zaten seni görmeye. Oğlum bak senin arkanda dağ gibi abim var ha. Aslan gibi abim var. Kimseden korkmak yok ha, sana söyleyeyim. Değil mi?
Ya abi yapma böyle, ağlama Allah aşkına ya.
Oğlum hastanede üzme çocuğu. Hadi konuştunuz artık, kapat dinlensin.
Seyran, ha bak senin kocan benim de kardeşim ha, kardeşime iyi bak.
Tamam tamam, merak etmeyin. Görüşürüz.
Oğlum yapma böyle. Bak kardeşin iyi çok şükür. Yarın öbür gün iyileşeceği, eve geleceği, ayaklanacağı.
Ya hala benim yüreğime dokunan. Kardeşimi koruyamadım ya. Kardeşimin yanında olamadım. Ben onun yanında olaydım böyle mi olurdu? Bundan sonra bir Allah'ın kulu da çıksın benim kardeşimin kılına zarar vermeye çalışsın hadi hele.
Ah benim küheylanım. Canım kocam benim. Sen koca gövdenle hepimizi, bütün ailemizi korursun. Sen merak etme canım. Üzme bak beni.
Ya benim aileme kimse dokunmasın ya. Yemin olsun dağları deviririm ha. Deli Mahmut'un deli tarafını ortaya çıkartmasınlar be.